Pekala.
Vay canına, bir fiş daha. Böyle kazanmaya devam edersen o süper uzay canavarları montunu alabileceğiz.
Evet. Bir gün mont alacak kadar para kazanırsak bunu torunlarımıza verebiliriz.
Ne?
Harika. Harika.
Hey Vinny, şu tavşan oyunu bozulmuş. Kaçırdığında bile fiş çıkarıyor. Hadi gidip bakalım.
Olmaz. Bebek oyunları oynayacak değilim.
Uzay canavarları montu.
Tamam ama biri bizi tombul tavşan oynarken görürse o montla gömer, inan bana.
Merak etme, ben gözcülük yaparım. Kimse seni görmez.
Benim daha iyi bir fikrim var. Sen oynarken ben nöbet tutacağım.
Pekala. Ama senin o müthiş hileli atışın var ya, herkes ondan söz ediyor.
Gerçekten mi?
Tabii. Bileğinle de bir hareket yapıyorsun. Değişik bir şey. Bilemiyorum.
Evet, yapıyorum değil mi? Pekala ama dikkatli ol.
Harika.
Vay canına.
Harika.
Ay, ay.
İtmeyi bırak. Ben tombul bir tavşanım, besle beni. Aa!
Hey Spud bak. Bebek oyuncağıyla oynuyor.
Aa, sana kötü bir şey söylediler.
Hayır, sana söylediler.
Ben ikinize de söylüyorum küçük.
Hadi kaçalım.
Aa!
Ay, aa.
Aa! Aa! Aa!
Amma aptal.
Korkmadığımızı göstermeliyiz.
Bizi rahat bıraksanız iyi olur. Sizi koca kafalılar.
Bu tombul tavşanları dışarı çıkarıp arkada bir güzel...
Ben lastiğim, sen tutkal. Hadi bakalım.
Ha?
Dostum harikaydın. Başardın, onları kaçırdın.
Hey!
Delirdin mi? Birden üçüncü vites olur mu? Yenilmek mi istiyorsun? Böyle devam edersen bu senin sonun olacak.
Üstünden sarkacağım başka bir omuz bulmam mümkün olabilir mi acaba?
Hep onun suçu.
Tipik bir dikkatsiz sürücü asla sorumluluk almaz.
Wow!
Yeni bir pimpon masası.
Harika.
Harika.
Müthiş.
Sizin de bu oyuna meraklı olduğunuzu gördüğüme sevindim kızlar. Gerçi bir yaz gelsin badminton kortlarından çıkmayacağım ama neyse.
Oynamak istiyorum. Ben de.
Ben de.
Ağır olun bakalım. Teşekkür ederim Bay Besser demek yok mu acaba?
Teşekkür ederiz Bay Besser.
Öylesi çok daha iyi. Şunu bilin ki bu bebeği almak için okul bütçesini kısıp yeni yangın söndürücüleri iptal etti. Belki siz de biliyorsunuzdur, ben zamanında okulun en iyi oyuncusuydum. Tabii kardeşim Tony hariç ama o da hile yapıp dururdu her zaman.
Artık oynayabilir miyiz?
Çifte backhand kesmelerime karşı koyabilen yoktu çocuklar.
Hı hı. Oynayabilir miyiz?
Oh tabii ki. Ama topa hanım evladı gibi vuracağınıza böyle benim gibi bir uzmandan bir şeyler öğrenseniz iyi olacak. Şimdi toplanın bakalım. İtişip kakışmayın ha. İlk kim gelmek ister yanıma? Aa, evet. Biliyorum gerçek bir ustanın karşısında oynamak her zaman zordur ama eşsiz yeteneklerimi yeni nesillere aktarmamak da doğru olmaz. Aa, bakın size ne diyeceğim. Size küçük bir gösteri yapmaya karar verdim, olur mu? Tilly?
Hmm.
Güzel, kötü servis diye buna derler işte çocuklar. Altından girip bir dönme kazandırmak zorundasın. Şimdi sakın korkma ve beni izle, olur mu? Her zaman nelerin yapılmayacağını göstererek başlamayı tercih ederim. Yani bunu sakın yapmayın çocuklar. Böyle yapın. Ucuz malzeme canım.
Oyun salonundaki çocukları çok iyi korkuttun.
Evet müthişti ama ya ben demedim ben. Küfür etmemin nedeni...
Kötü olmamız.
Aa, tabii biz çok kötüyüz. Çok.
Bakın servis o kadar da önemli değildir. Biz profesyoneller her şeyin savunmada olduğunu iyi biliriz. Şimdi sen servis at canım. Evet, atıyorsun. İşte bu yüzden her zaman kendi sikletinizdekilerle oynamalısınız. Bir gün 100 kilo olunca haber ver bana canım. Evet, bakalım ileride parmakları kireçlendiğinde nasıl oynayacak?
Nihayet gitti.
Aa, olamaz.
Oo. Zahmet etmeyin, yeni boyanmış.
Ciddi misin? İşe yarayacağını biliyordum.
Aa!
Hadi oynayalım.
Aa, tamam, hep birlikte oynayamayız. Kim başlayacak seçmek zorundayız.
Çok mantıklı. Ben antrenman yaparken siz seçersiniz. Ne? Başlamak benim hakkım. Yağlı boya tabelası benim fikrimdi.
Evet ama ben de tabelayı hazırladım. Bu yüzden ilk ben olacağım.
Hayır efendim, olmayacak.
Hey, ikiniz de kesin. Hepimizin ilk başlama hakkı var.
Tamam çocuklar. Daire oluşturun. O piti piti, karamela sepeti, terazi, lastik, jimnastik, sen çıktın.
Olmaz, kendini ayırdın. Her zaman ilk olarak yanındakini çıkarıyorsun. Bunu kabul etmiyorum.
Ne zamandan beri sen de hep kendinden başlıyorsun?
Öyle mi? Benim niye haberim yok? Sakin olun kızlar. Annelerimizden öğrendiğimiz başka tekerlemeler yok mu? Onları deneyelim.
Baksana. Salak.
Evet, tek elim arkadan bağlı da olsa icabına, değil mi?
Biz kötülerin kötüsü, adilerin adisi, en korkunç ve en küfürbaz ikiliyiz. Öyle değil mi? Dedik mi?
He. Artık kimse bize bulaşamaz. Okuldan sonra bisikletle dolaşıp millete küfredelim mi?
Bizim mahallede olmadığı sürece seninleyim ben.
Size söylüyorum. Başta ya O ile başlarsın ya da piti ile. Sonuçta herkese iki hece düşüyor. Piti, piti.
Pekala, o zaman karamela sepetinden sonra neden cemiyeti kısmı geldi? Bu tek hece. Ayrıca terazi lastik derken sana tik kısmı geldi. Bu da tek hece. Buna ne diyeceksin bakalım?
Aynı şey değil ki. Tanrım, açık değil mi?
Hayır, olmaz. Kesinlikle hayır.
Karamela sepeti, o piti piti. Tamam, bu kadar basit. Ben piti ile başlayacağım. Merhaba çocuklar, bakın ne diyeceğim. Zamanı boş harcıyoruz ve kimse oynayamıyor. Ben grup uğruna Gabriel'in o piti piti tekerleme kurallarına uymaya karar verdim. Beni adil olmamakla suçlayacağınızı tahmin ettiğim için de sayma işini Gabriel'e verip onun yerine geçeceğim. Anlaştık mı kızlar?
Haklı olduğumu biliyordum. O piti piti.
Dur biraz. Bunu bir daha dinlemeye hiç niyetim yok. Herkes patateslerini çıkarsın.
Hayır, o piti piti kurallarına uyulacak.
Burada değil. Bir patates, iki patates, üç patates, dört, beş patates, altı patates, yedi patates. Dostum, biraz top oynamaya ne dersin? Dediğimi anladın mı?
Tabii ki. Belki birkaç ana kuzusunu haklarsak derslerini alırlar.
Tabii. Beş patates, altı patates, yedi patates daha. Sen çıktın.
O kadar emin olma. Her birimizde iki patates olması gerekiyor. Bir değil.
Ama bunu 19 patates önce söylemen gerekiyordu.
Bende bir var. Kimsede bir tane yok.
Hep bir patates olur.
Bir patates olduğu nerede görülmüş? He? Jordan kendi patatesiyle başlasaydı ben çıkmazdım.
Hamburger ve patates.
Anneme de sordum. Herkes iki patates kullanır dedi.
Başka patates istemiyorum.
Patates istemiyor musun? Pekala. Ben de bu brokoliden kurtulmuş olurum.
Aa.
Dostum, yer miyiz biz bu?
Domuz ahırlarında bile daha iyi yemek çıkar. Yani ahırlarda.
Dediğin gibi kafa.
Evet, seni süper kafa. <laughs>
<laughs>
Aa! Oo, hey, söylediğinizi duydum.
Ya tabii kafa.
Hey, sus, gidelim.
Niye? Bırak.
Bu iki serseriyi ele verdiğin için çok teşekkür ederim Polly.
Aa, benim için bir zevkti. Bayan Belinkoff'u izinli olduğu gün hakkında bazı şüphelerim var Bay Besser. Kol saatinin altında güneş yanığı izi gördüğüme eminim.
Pekala, bu davranışınız kabul edilir gibi değil. Burası bir okul, ahır değil.
Peki neden öğretmenlerin çoğu ineğe benziyor?
Bakın ben küfrediyor muyum? Kendimi kontrol ediyorum. Küfretmek eğitimsiz, görgüsüz, kıt kafalı insanlara özgü bir davranıştır. Ancak hödükler küfrederler. Ve ay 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 ay.
Aa, kötü bir söz kullandınız siz.
Hem de 4 kez.
Ben kullanılmaması gereken kelimelerin neler olduğunu göstermeye çalışıyordum size. Ayrıca eminim bunların ne anlama geldiğini bilseydiniz bir daha ağzınıza almazdınız. Söylediğiniz şeylerin anlamını bilmiyorsunuz, öyle değil mi çocuklar?
Ben bilmiyorum.
Ben biliyorum. Demek 2 kişi.
Ha, tamam sus, istemiyorum, sus.
Bu yaramaz baş belası çocuklar sizin öğrencileriniz olduğuna göre otoritenize karışmamaya karar verdim. Onlara disiplin vermeyi size bırakıyorum Bayan Graves. Bir de tavsiyem var. Sakın söylediklerinin anlamını bilip bilmediklerini sormayın bu çocuklara.
Pekala çocuklar, Bay Besser yeni öğrendiğiniz dille ilgili bir şeyler anlattı.
Açıklayabiliriz.
Emin misin?
Pek değil.
Bay Besser ailenize haber vermek istiyorum.
Hayır.
Lütfen yapmayın.
Bir şans daha.
Lütfen.
Bir daha küfür etmeyeceğinize söz verir misiniz?
Yemin ederim etmeyeceğim. Oldu değil mi yani?
Tamam, anlaşmamız şöyle çocuklar. Size bir şans daha vereceğim ama bir daha küfür ettiğinizi duyarsam ailenize bizzat haber vereceğim.
Bir daha olmayacak.
Söz.
Artık küfür yok.
Bunu duyduğuma sevindim ama bırakmak düşündüğünüz kadar kolay olmayabilir. Küfür etmek alışkanlık yapar ama işe yarayacak bir fikrim var çocuklar. Şimdi ne zaman küfretmek isteseniz bu lastiği şaklatın. Bu size hatırlatır.
Lastik bantlar mı? Hepsi bu mu? Ceza yok mu?
Harika.
Aa, ayrıca her ikinizden neden küfretmenin yanlış olduğuna dair 200 kelimelik bir kompozisyon istiyorum.
200 kelime mi?
Ay, lanet olsun.
Ay.
<clears throat>
Ay, ay, ay.
Doğru söylemedin.
Hayır, tamam mı?
Hayır. Şunu bilmelisiniz ki bu üç patatesle hiç olmaz.
Kafanda beyin yerine patates var senin.
Ne yaptığını sanıyorsun? Görmüyor musun? Oynuyoruz burada. Ah şu çocuklar. Önce ben Melian.
Hayır, benim dedim.
Hayır.
Hayır, ben de sıra.
Hayır.
Hayır. Bütün bunları unutun. Tek çift yapalım, tamam mı?
Tekrar.
Tekler, çiftler.
1, 2,
1, 2, 3, başla.
8, 9, 10.
Siz çıktınız. Evet, siz çıktınız.
Tekrar yapılması gerekiyor. Gabriel dışında herkes tek dedi. Ne kadar yavaş davrandığını gördünüz. Bence son anda değiştiriyor. Böylece tek başına çift dedi. Evet, ben olayı gördüm.
Bana sahtekar mı diyorsun sen?
Parmağın daha hızlı olsaydı...
Ay delirdin mi? Bileğini bükme sakın. Kolun öyle sallanmaya devam ederse inan bana helikopter gibi uçup gidersin. Gözlerin labutlarda olsun. Çevrene bakıp durma. Ne yapıyorsun sen? Gezmeye mi geldin?
Burada istenmiyorsun. Lütfen uzaklaş artık.
Neden? Skorun hoşuna mı gitti 11'a? Neden gümlediğin anlaşıldı. Küçük bir tavsiye duymaya bile katlanamıyorsun sen.
Bize uzay canavarları montunu kazandırdığın için teşekkür ederiz küçük tombul tavşan oyunu.
Bekle. Şuna bak. Orijinal uzay canavarları gezegen telsiz seti.
1,5 metre uzaklıkta bile çalışır. He? Vay canına.
Bayım, ödülümü almak istiyorum.
Vay canına, tam 3 fiş. Oyunun ustası sen olmalısın ha?
Daha bileğini bile tutamıyor. Ne bekliyordun ki?
Ha?
Peki ne kazandım?
Ya, birkaç seçeneğin var. Bir baret ya da bir kalem.
Hey bayım, jeton alabilir miyim?
Pekala. Hangi ödül istiyorsunuz?
Uzay canavarı montunu.
Peki hanginiz alacak?
Ben tabii.
Şimdi geliyorum.
Yapma, montu ben alıyorum. Tavşan oyunu oynamak benim fikrimdi.
Ama oynayan da bendim.
Peki, bak ne yapalım. Bu yıl ben giyerim, önümüzdeki yıl sen. Adil değil mi?
Hayır dostum, önümüzdeki yıl üstüme olmaz ki.
O zaman bu yıl ben giyeyim, önümüzdeki 2 yıl sen giy.
Ha, unut gitsin.
Aa, daha ne kadar cömert olabilirim ki?
Jeton lütfen. Önce ben.
Ödülümü istiyorum.
İtip durma. Bana patlamış mısır.
Jeton istiyorum.
Mısır gevreği. Tuvalet kağıdı.
Tanrı sizi korusun. Çok teşekkür ederim.
Aa, o bizimdi.
Evet, montumuzu geri al.
Şansınıza küsün.
Hey sen, seni gidi. Ay, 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 ay.
Kaybolun küçük sürüngenler.
Sürüngen mi?
Seni koca.
Koca.
Kutu kutu pense, elmamı yerse, arkadaşım Gabriel arkasını dönse.
Nasıl yani? Bu aptal oyunu hiç duymamıştım.
Bana annem öğretti.
Oo, nasıl hile yapılacağını da o mu öğretti?
Sözlerine dikkat etmeni tavsiye ederim.
Pekala. Düzenbaz.
Seni uyarıyorum. Dövüş sanatlarını bilirim. Sadece tek bir parmağımla kocaman bir adamı bir dal gibi ikiye bölebilirim.
Üzgünüm Bay Besser. Mesajınızı alır almaz geldim.
Sizi işinizden alıkoymak istemezdim Bay Nasta ama inanın mesele çok ciddi.
Umarım öyledir.
Beni bir daha küfrederse ailesini çağıracağımıza dair uyarmıştık.
Benim hatam değildi baba. O adam ödülümüzü vermeyince.
Merak etmeyin Bay Besser, söz veriyorum bir daha olmayacak. Bu konuşmaları nereden öğreniyor inanın bana bilmiyorum. Senin derdin ne he? Hadi bakalım yürü gidiyoruz.
Benim Jesse'mi başkasıyla karıştırıyor olmalısınız. Benim Jesse'm asla kötü söz söylemez. Yaramazların ağzına biber sürdüğümü çok iyi bilir.
Üzgünüm ama Jesse'den başkası değildi o.
Pekala, o zaman oğlumun tam olarak ne dediğini bilmek istiyorum.
Ben nasıl desem ki ben en iyisi yazayım şunu.
Şurayı okuyamadım.
Açıklayabilirim. Ne anlama geldiğini bilmiyordum. İyi bir şey sanıyordum.
Taş, kağıt, makas. Başla.
Aa, hayır.
Ben çıktım.
Hayır, sen kazandın, ben de.
Nasıl? Kazandık mı? Bitti mi? İnanamıyorum. Artık oynayabilir miyiz?
Evet, sonunda.
İlk servis benim.
Hayır, ilk servis benim. Hayır, benim dedim.
Önce ben Mary Ellen. Hayır, sıra bende.
Hayır, bende sıra.
Servis benim dedim.
Hayır.
Hey!
Affedersin.
Hey! Tanrı aşkına oynadığın yere dikkat etsene biraz.
Tanrı aşkına mı?
Hey Polly! Oynak bir bilek için hiç fena değil ha.
Dikkat etsene seni. Yani lütfen demek istedim.
Nasıl?
<laughs> Çok değişmiş.
Bakın biliyorsunuz artık küfretmiyorum ama yine de dersinizi veririm.
Aa?
<laughs> Jesse acaba nerede? Lütfen bırak da okula gideyim. Arkadaşlarımla olmak istiyorum.
Arkadaş mı? Ne arkadaş ama? Hepsi de birbirinden küfürbaz çocuklar. Düzgün konuşmayı öğrenene kadar derslerine evde devam edeceksin.
Hayır anne, lütfen. Ev öğrencisi tiplerden biri olmak istemiyorum. Yeteri kadar derdim var zaten.
Yapma, harika olacak. Benim öğretmenliğime bayılacaksın. Birlikte çok eğleneceğiz. Matematik, gramer ve coğrafyadan sonra beden eğitimi yaparız.
Ay.
Şu taytlarımı nereye koydum acaba?
Hayır!